Öncelikle Gazze'de yaşanan katliamı ve sorumlularını nefret ile kınıyorum. Bu gerçekten yaşanan katliamın önüne bir an önce geçmek, sadece kınamayla kalmamak önemlidir. Katliamda hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Evet, eğitim sisteminin ulusal düzeyde başarı ve başarısızlığını, sahip olduğu amaçlar ve bu amaçları gerçekleştirmek için belirlediği ilkeler doğrultusunda istenilen sonuçlara ulaşılıp ulaşılmadığının anlaşılmasıyla belirliyoruz. 20 yılın sonunda eğitim, toplumun refahını ve mutluluğunu arttıran anayasal hak ve hizmet olmaktan gerçekten uzaklaşmış durumda. Herkesin şikayetçi olduğu bir alan haline gelmiş durumda. İnsanlarımız için hem ekonomik hem de duygusal bakımdan bir yük getirmiş ve mutsuzluk, geleceğe güvensizlik olarak karşımıza çıkmış durumda. Son yayınlanan Milli Eğitim Bakanlığı istatistikleri zaten biz söylemiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın istatistikleri söylüyor. Biz bunları sadece yorumluyoruz. Ama bu istatistiklerin bize anlattığı durum şöyle. Bir kere MEB istatistikleri eğitim sisteminin bakan ve bürokratların bahsettiği kadar iyi durumda olmadığını çok net ifade ediyor. Mesela birkaç örnek vereceğim, hepsine değinmeyeceğim ama resmi okullardaki öğretmen sayısı 975 binden 974 bine düşmüş. Ve mevcut bu politikalarla da atama bekleyen yaklaşık 1 milyon öğretmenin de sorununa hiçbir çözüm getirilmiyor. Ve okul derslik sayılarında özellikle ortaokul ve ortaöğretim düzeyinde İmam Hatip okullarına yönelik bir pozitif ayrımcılık yapıldığını da görüyoruz. Yine özel eğitim kurumlarına özellikle özel öğretim kurumları sayısının arttığını görüyoruz. Yani 4+4 eğitim modeliyle kamusal eğitimden de aslında bir yerde uzaklaşılmış özel öğretim kurumlarının desteklendiğini de görüyoruz. Oysa eğitim sistemi hem kamusal hem bilimsel hem de laik niteliklerinden uzaklaştırılmaya çalışılmamalı. Şu anda yapılan bu. Aynı zamanda okullar ve eğitim sistemi siyasetin arka bahçesi de olamaz. Bunu da her seferinde söylüyoruz. Şimdi Bakan Yusuf Tekin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde önlük hediye edeceklerini açıkladı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin eğitimin kök ve kronikleşmiş yüzlerce sorunu varken dikkatleri başka bir noktaya çekti belki bir anlamda. Oysa bir taraftan da 25 yıllık öğretmenin 25 bin lira maaş aldığını da biz ifade edelim burada. Açlık ve yoksullukla mücadele ederken kirasını ödeyebilmek için ek iş yapıp zor durumda kalırken kendilerine önlük hediye edilecek.
Bunu da ifade etmekte fayda var.